Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft videosu çekeceğiz.
5 var.
Yanımda Saim arkadaşımız var. Hoş geldin Saim.
Tamam arkadaşlar. Ne yapacağız?
Şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar ben artık başka sürümü indirdim.
Evet arkadaşlar.
Oluyormuş vallahi indirdim. Oluyormuş.
Arkadaşlar siz de Aptoide'yi indirip
Şeyi ne indirebilirsiniz bunu?
oradan da Minecraft yazıp indirebilirsiniz.
Çok güzel abi.
1.0.5.13 sürümünü veriyor.
Çok güzel ama.
Aynen.
Çok sevdim ben bu sürümü. Bu bayılıyorum.
Oğlum ben niye buraya geldim ki? Oho. Gel kanka yukarı çıkalım.
Kanka karnım acıkmadı senin.
Benim de gel yukarı çıkalım, dağlardan bakalım bir.
Ne yapalım?
Köy falan arayalım.
Manzara çek. Tamam. Köylü ticaret de var arkadaşlar.
Evet ama zümrüt şeyle eşyalarla.
Bu dağa çıkmak biraz sorun yani. Değil mi?
Hani öyle kıracaksın, kıracaksın.
Biraz kırmana gerek yok. Bak kırmadan da yapıyorum ben.
Ben kırarak
Şu an kanka çok zor. Şu dağlar.
Allah kahretsin, ben çıktı düştüm.
Vallahi ne yaptım ya. Verdim söyleyeyim. Hızlı hızlı gidiyorum ben.
Ah canım be, senden önce çıktım be yavrum.
Ne?
Daha ya senden önce çıktım.
Bu oğlum burası kaya. Yo. Bak. Geldim ben buraya.
Bak ben senden önce geldim.
Ne yapacağız? Ev mi yapacağız buraya aga?
Aa sen neredesin?
Aga değil.
Arkamdaymışsın.
Ben ne yapayım?
Neyse çıkalım bakalım diyor.
Şu dağlara yok çok sıkıntı ya. Bakıyor bu da önüme ya.
Senden önce çıkacağım oğlum ben.
Ben telefon olduğu için.
Kanka ben köye bakıyorum da köy yok kanka.
Yok mu? Evet.
Kanka şöyle bir şey deneyelim. Şuradan aşağı atlamayı deneyelim.
Dur dur gelin bakayım ikimiz atlarız ya. Gel söyle. Oha bulutlara bak. Abi bulutlar mı valla?
Sen gel yanına. Allah aşkına atlayalım kanka. Buradan aşağı atlayalım kanka, eğlencesine hadi.
Gel şuraya.
1, 2,
Dur 1 2 3. Dur ya 1 2. Abi olma.
olmaz. Oha!
Öldüm. Bir dikkatli ol, orada çok pis.
Kanka sen şimdi benim yanıma gelmek uğraşıyorsun.
Gelsene kanka sen de.
Bekle, TP atayım mı sana?
At.
Ben şimdi. Kanka bekle, sen hiçbir yere gitme, ben sen yanıma TP atacağım. Slash teleport. Teleport. Slash teleport dur. Kanka senin adın ne oyundaki?
Steve.
Steve. Level lazım aman ha.
Level mu?
Kanka şuradan oyundan çıkıp şey yapsana. Kreatif mod yapsana kanka bir.
Hayır kanka tabii. Kendimiz uçacağız gidelim.
O zaman yanıma geleceğim. Ben nerelere gittim sen biliyor musun?
Bekliyorum sen orada ya.
Oğlum ben köy arıyorum köy.
Sen kaybettin şimdi.
Ben burada var ya 3 tane boy anam bir canım kaldı. Oğlum bu koyunlar hiçbir yere kaçmıyor lan.
Oğlum ya.
Şu bir okçu bana var bir sallasa var ya.
Sen öldün.
Anam. Hop şuradan ikinci koyunumuzu alalım.
Örümcekler var orada. Dikkat.
Vurma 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 vurma.
Kim o?
Hiç kimse.
Vurmuyor.
Üçüncü koyun nerede? Ya ben 3 tane gördüm.
Bir koyunu kaçırdı.
Ve bir canım kaldı daha söyleyeyim.
Ben yavaş yavaş geliyorum.
Kanka aşağı gitsem var ya öldürürüm o.
Ha.
Evet bir canım yok.
Evet arkadaşlar, bundan 5 like istiyorum. Geldim ben, daha yaklaştım. Bir tane koyun buldum. Koyun.
Kanka senin geldiğin yerin ben karşısındayım. Kanka hem de tam aşağısındayım.
Aşağıda mısın sen? Arkadaşlar.
Dur bak bekle bakayım gün doğumu batımı. Slash.
Şu an benimki orada doğru batıyor.
Oğlum sen bayağı uzaktasın. Time. Set. Ya hep abi level istiyor ya. Kanka şey yapalım. Kreatif moda geç şey yapalım.
Hayır oğlum, hile yok.
Ama ben kimin üstüne?
Ya hile yapıyor.
Ya gel oğlum işte be ya, ne oldu? Sonra kanka oradan Steam geçeceğiz yine kanka lütfen.
Hayır. Gel oğlum, geldim sayılır ya, gel.
Oğlum ben tam nerelerdeyim?
Şu taraflarda mısın?
Ben bayağı uzaklara gittim, kayboldum. Tamam gelin sürümeye gel.
Şimdi burada mısın?
Şuradan
Bekle bekle diyor, sen kaçıyorsun.
beraber.
Neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya.
Malikan ne işi var bu böyle?
Alayım
<laughs> Ne yaptığını gördün mü kanka?
Ha.
Şu sesini kısalım biraz.
Saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın
Creeper kardeş gelsin hadi.
Sen
Bak şimdi patlayacak, hiç piskim var bu. Oğlum sen kapat onu, benim şeyim var. Ya vur lan vur, hadi vur. Vur, hiç şey yapmayacağım, vur. Siktir lan.
değiştirelim kanka.
Kimin annesi o ki insanlar kızı Merve'ler dedi.
Sen çıktın mı?
Ha? Hayır.
Geliyorum ben sana içeri. Ha gel. Bu ne? Bu ne?
Şarkı oğlum. Arkadaşlar konuşmuyoruz, özür dileriz.
Ha geldim.
Kanka bekle, ben TP atacağım ben sana.
Ha anladım. Zombi var.
Aa bebek zombi geldi lan yanıma.
Zombi beni öldürüyor.
Kanka bekle seni slash teleport.
Oğlum seni öldürüyorlar söyleyeyim de.
Oğlum yanımda mısın sen?
Hı. Kurtarayım mı seni?
Hayır oğlum benim bir şey olmuyor ki.
Niye?
Tele. Hilelerim var ya benim. Kanka bekle, time setting yaptım. Ya oğlum kim vurdu?
Lan zombiler baba bana vuruyor, öldürüyorlar lan beni, öldürüyorlar.
Kim kanka? Abi siz kimin kardeşini oluyorsunuz lan? Woohoo! Vuramadım lan zombi. Kanka üstünden demir çıktı, alabilirsin onu. Oradan da demir düşüyor.
Çok fakirim ben.
Kanka bekle, ben bir köye gideyim, sen hiç kal burada, ben sana TP atacağım. Kanka ben TP atmayı biliyorum.
Tamam hadi.
Kanka benim 2002 levelim var.
Hadi.
Sen gelme, ben gideceğim.
Örümcek geliyor.
Vurursun kanka, gebertirsin sen onu. Şimdi ile kal.
Aa, öldürdü.
Kanka bekle, TP atacağım sana. Slash. Kanka bekle, hiçbir şey yapma. Slash. Tele. Ay yanlış yazdım. Teleport. Kanka sen ne diyorsun Steve? Steve.
Trabzon'da yaptım ben.
E.
Ne zaman hemşeri oturdum.
Do. Sesini ama
Hemşeri hemşeriyi gurbette severmiş.
slash. Dane. Başka game modu.
Rıza Baba geldi. Yine Şahin Bey.
Kanka olmuyor. Arkadaşlar gördünüz, o TP atamadık yine. <laughs> Ya bunda da böyle bir özellik yok işte.
Köy var.
Bilemem oğlum, ben o köyün oradayım. Yanımda açın oğlum sen benim.
Gel.
Steve sensin, hop. Kanka senin üstüne zıplayarak geçeyim mi? İzle, hop. Hop.
Geçemedim.
Hop. Geçiyorum şu an.
Geçemedim.
Al bakayım senin çıkan. Kanka senin bir saatte çıktığın yere ben bir dakika 10 saniyede çıkıyorum.
Şartlarda değiştirdiler tarihin akışını.
Kanka evleri yakmışlar hep farkındayız.
Ben yaktım oraları.
Kanka köylerle ticaret yapabiliyoruz.
Biliyorum. Üstüne trade diye bir ses çıkıyor değil mi?
Ha, biliyorum, evet.
Bebeğimiz sırtımızda mühimmat taşıdı.
20 tane 30. 20 tane 30 da bir tane şey.
Evet arkadaşlar gördüğünüz köylerle de böyle alışveriş yapılıyor. Bunlarla elmas falan da yapabiliyorsun.
Burası da bizim evimiz olsun mu kanka, gel be.
Kanka neresi Allah aşkına neresi?
Bak bana bak.
Oğlum orası <laughs> neresi lan?
<laughs>
Kanka gel şurada bir tane benim beğendiğim ev var, oraya gidelim. Ev zengin evi abi ya, çok güzel ev, gel bak.
Geliyorum şimdi.
Neredesin sen?
Ya köyler kapıyı kapatıp duruyor ya.
<laughs> Gel gel kanka. Kes kapımda değil mi?
Ha?
Kanka şu evi ben çok beğendim bak bu ev.
Tamam abi.
Aha da bu ev.
Oo, ikinci katlı. Zengin.
Uhu.
Tamam kanka, orasını yaparız da. Tek kapısı nerede bak kanka.
<laughs> Kır kanka kapıyı.
Tek kapı içinde yani kapı. Hadi. Ha, tamam geldim mi?
Türkiye'nin sultanı.
Oğlum crafting table de yok lan burada.
Yaparız oğlum, sıkıntı yok.
Crafting table bende vardı galiba. Yok kanka.
Yaparız. Ya bizim acilen odun toplamamız lazım.
Kanka bende kaçlık var? Var bir sürü. 6 tanecik var. Kanka Allah aşkına şuraya chest yapalım ya.
Ama bence odun toplamıyor, gidiyor. Gidiyor. Kanka burada gölge de mi var? Bak.
Evet, ne oluyor?
Gölge de var. Kanka. Ya o hiç etrafta hiç odun yok.
Aynen işte o da bir sorun.
Köyleri kaçmak zorunda.
Kanka köyleri sakın vurma ha. Gidiyorlar. Köylüler gidiyor. Ama ben köyleri yaptım. Şu ana var ya.
Sen mi yaptın köyleri?
Köyleri ben yaptım ha. Bazı evler gidik ki oraları ben yaptım.
Gerizekalı. Kanka zenginmiş lan bu evde, şuna bak. Bak bu bakkal gibi bir yer var burada.
Orası lava gibi bir şey yap.
Başıma gelmeyen Gerçi çıkmasam da öyle.
Neresi var oğlum burada? Bak dışı böyle mi?
Güzel.
Her sene sonunda semte girersek hayatımız
Orası senin evin olur.
Tamam lan.
değişir dedik.
Burası benim.
Olmadı be.
Ya odun toplamam
Benim evim belli ama.
Seyir olduk. Yine Bağcılar'da esir olduk.
Havuç alayım tarladan. Tarladan alıyorum ha.
Ne al kanka tarladan. Kanka.
Ne?
Gelecektim işte.
Havuç yok da. Dur ekeceğim ama onları yine ya. Ekeriz yani. Bak. Ekiyorum. Burası ortaklaşa köy tarlası aslında, değil mi?
Aynen hop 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 hop.
Ortaklaşa köy. Ah yaptım.
Bir de yazdım olursa diye bir 64'lük.
Gelsene işte kanka burası. O evin bahçesi de varmış.
Kanka dur dur.
Bak.
Ha, Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bak bak evin bahçesi de var.
Burada süremiz bitiyor. Like atmayı unutmayın. Bay bay.